Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videoya devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda Dark Riddle oynuyoruz. Arkadaşlar Dark Riddle bir on dakikada bitirmeye çalışacağım. Ee, şu an dakika üçe kadar sayıp başlatacağım. bir, iki, üç. Arkadaşlar bu speedrun videosu gibi olacak aynı. O yüzden oyunu hızlı bitirmeye çalışıyoruz. Birinci oyunun videolarında e, nasıl desem yorumlarda on dakika içinde bitir demişsiniz. E, bitir yazısı yani öyle işte. Onu bit e, yorumlarda on dakikada bitir diye bir görev var. Onu yapacağız. Hemen bir saatte anlatmam da yani. Şunu şöyle at şuraya gelsin bu. Derken adam peşimdeymiş lan zaten. Şu an nasıl yapacağımı unuttum lan oyunu. Uzun zamandır oynamıyorum çünkü video çekeceğim diye. Umarım adam evde değildir. Evdeyse büyük bir sorun var. Şu an bir dakika oluyor. Bir dakikada eve girdiysem orası da var yani. Ee, şimdi en üst kata çıkacağız. Adam buradan bir yerden çıkarsa yani çok kötü olacak. Hemen. Arkadaşlar bir de bunda sanırım dedektif görevi de varmış. Onu da yapacağım. Hemen Allah cam kırdık. Şu penseyle ne yapılıyordu? Aa, merhaba. Penseyle şurayı biliyorum. Bir de bir tane kapı. Ah be. Pense orayla işimiz yok ya gerçi. Bayağı şey yaptık. İki dakika oluyor. Hadi be, adam geliyor. Ah be, iki dakika. Dondum. Adam geliyor. Hayır hayır ya. Yapamadık. İki dakika geçti bile. <laughs> Ah be. Oyun donuyor ama. Şu an hala süre sürüyor da sanırım durdurmam gerekiyor da boş ver. Gerçi zaten kronometre videoda da olacak da ben şu an e, ekran kaydediciyi görmediğim için kronometre açtım. Hemen şu var. Gel birader, gel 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 gel. Hemen kaçmam gerekiyor şundan. Bunu bu tarafa çekmem gerekiyor ama nasıl çekeceğim? Gel. Allah uy. Öbürünü unuttum.
Okey. Şu an şunu al. Al şunu. Hemen yukarı. Lan yürü. Yürü. üç dakika olmuş bile. beş dakikada bitiririm diye düşünüyordum. Bu hangi anahtar? He, şu adamın odası. Yürü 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 yürü. Pil. Doğru seçim. Hemen kır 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 kır. Oyunun sesi kısık, umarım benim sesim de kısık gelmiyordur. Hadi hadi hadi. Lan takılma. Adam geliyor. Allah. Abo bunu hep unutuyorum. Çek beni. Ee, şu an sesinde heh, kırmızı yandı. Birazdan gelir buralardan bir yerde. Aa, adam oradaymış. Hey yaşlı adam. Olamaz. Ya lan bunu. Tam ölüyordum ya. Sanırım işimize yaramayacak daha anahtar. İnşallah. dört dakika olmuş. Bu video iki güne yayınlanır herhalde. Allah takılma. Bunu yeniden çekeceğim ama bir gün. Hemen aldık. Lan of. Bu camı kırarken kullandığımız pil. Nerede şu an? Şu lan şunu alacağım. Pil almayayım. Ee, silah ateşlemeyeceğim. Enjekte edelim pili. Az kalsın yanlışlıkla kullanıyordum. Hop. Hadi be. Lan al şunu. Oo, beş dakika olmuş bile. sıfır bir altmış dokuz. Hadi. sıfır bir ah, ah. No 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 no. sıfır bir altmış dokuz anlaşıldı. Sanırım buna dedektif yeri de varmış. Bu oyunu bitirmeden hani yaparım onu da yani. Direkt ikinci bölüm geçmem, o dedektif olayını da yaparım. sıfır bir altmış dokuz, sıfır bir altmış dokuz, sıfır bir altmış dokuz, bir altmış dokuz ve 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 dur dur. beş dakika elli bir saniye kırk sekiz saniyede oyunu bitirdik. İlk bölümünü. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.